Bir hırsızlık çetesi Bağcılar'da tesisat işiyle uğraşan esnafı kendilerine hedef seçti. Çünkü kullandıkları makineler pahalı makinelerdi. Üstelik sadece iş yerlerini soymakla kalmadılar. Araçların bagajlarındaki makineleri de çaldılar. Esnaf hırsızlarla baş edemeyince çözümü araçlarına çelik kasa yaptırmakta buldu.
Bağcılar'da son bir aydır hırsız dadandı. Araçlarımıza giriyorlar, dükkanlarımıza giriyorlar.
Tesisatçılar korku içinde. Çünkü bir ayda 21 dükkan 10 araç soyuldu. 1 milyon lira değerindeki cihazları çalındı. Canından bezen esnaf önlem olarak araçlarına çelik kasalar yaptırdı.
Bizim arabalar kapalı kasa olduğu için çok kolay patlatıyorlar, açıyorlar. Biz arabaların arkasına çelik kasa yaptırdık. O çelik kasanın içerisine koyuyoruz ve caydırıcı oluyor.
İstanbul Bağcılar'ı mesken tutan pervasız hırsızlar on binlerce liralık tesisat cihazlarını çalıp geldikleri gibi rahat rahat uzaklaşıyorlar.
Bağcılar'da tesisatçılar kelimenin tam anlamıyla canlarından bezmiş durumdalar. Zira sadece bir ay içinde 21 tesisatçı soyuldu. Hep aynı kişiler aynı araçla aynı saatte geliyorlar, dükkanlara, arabalara giriyorlar ve içeride ne varsa soyup soğana çeviriyorlar.
Emek verdiğim bütün her şeyimi alıyorlar. Yani bu hırsızlık 1,5 aydır aynı kişiler tarafından yapılıyor.
20 kişiden 50'şer bin lira götürüldüğü zaman hesabını yapın. 1 milyonluk bir zarar var.
Bizim dükkanımıza girdiler. Bir hafta önce de aracımıza girdiler.
Hırsızlardan bıkan tesisatçılar çareyi araçlarına kasa yaptırmakta buldu.
İki kişi gidiyoruz işte, bir kişi aşağıda arabanın başında bekliyor.
Malzemeler çalınmasın.
Çalınmasın diye veya da işte 10 dakikada bir, 5 dakikada bir camdan bakıyoruz.